Merhaba. Hayatımın anlamına ilham veren sevgili. Çatlamış çanağımdan sızan aşk yağmurunda yürüyorsun. Ve ıslanmaktan hiç ama hiç korkmuyorsun. Sen gülün dikenini bile seviyorsun. Ara sıra yoruluyorsun. Canın acıyor ve kollarıma uzanıyorsun. Sonra küçük bir çocuğun sevimliliğiyle masum bir uykuya dalıyorsun. Seni izlerken bir kez daha aşık oluyorum yüreğine. Çatlamış çanağım kırılıyor ve biz aşk yağmurunda sırılsıklam oluyoruz. Kokun havaya karışıyor. Bir kez daha nefes alıyorum oksijeninde. Tüm ruhum senin kokunla yıkanıyor. Seni seven kalbimi bile kıskanıyorum. Varlığını varlığıma katıp bizi yokluğumla düğümlüyorum. Senin yanında mutluluğun özgürlüğünde aşk sarhoşu oluyorum. Sevgiyi kana kana içip bulutların üstünde seninle birlikte hayaller ülkesinde kayboluyorum. Sana şiirler yazmak, sözler söylemek istiyorum. Fakat senin varlığını anlatacak güzellikte kelimeler bulamıyorum. Sen, ıssız adaya düştüğümde bana su getiren kadın. Sen, yüreğime akan kaynak suyum, saf ve temiz. Sen, ömrümü ömrüne bağlayan kadın. Hoş geldin ve iyi ki geldin. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Ömrüme hoş geldin.